Hepinize sevgiler sunuyorum dostlar. Saat süremizin sonuna gelmişiz. Başka bir güzel Sivas gününde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın.
Evet, şimdi hocam sizi sahneden almadan önce sizi biraz daha misafir edeceğiz. Divriği Belediye Başkanımız Sayın Cihan Deniz Akbaş'ın size küçük bir hediye takdimi var efendim. Buyursunlar lütfen. Yine Federasyon Başkanımız Sayın Maksut Yücegök'ü de davet ediyoruz.
Başkanım, Önder Bey, daha devam edeceğiz biraz daha.
Öyle mi? Tamam Gökhan Hocam, şimdi halaya ısrar varmış. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Hemen Federasyon Başkanımızın hediyesini de Divriği Belediye Başkanımız Sayın Cihan Deniz Akbaş takdim ediyorlar. Tablo da çok güzelmiş ama ya. Maksut abicim gerçekten. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir tablo. Sadece Divriğin, Sivas'ın değil, Türkiye'nin gururu, dünyanın gururu Divriği Ulu Cami. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar efendim. Şimdi Gökhan Hocam'dan bir oyun havası, e, halay talebi var. Hemen sela biter bitmez bir halay çekeceğiz efendim. Hocam buyurun. Evet, Divriğili, e, pardon İmranlılı yavrumuz Yağız Eren Aktaş, on yaşında, S M A kas hastası. Yavrumuza da lütfen destek olalım. Hemen sol tarafta İmranlı standımız var. Girişte de yavrumuz adına bir stand açılmış durumda. Maddi manevi desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Si, si.
Evet, haydi halaya diyoruz efendim.
Su gelir millendirir, çayırı çimlendirir. Benim sevdiğim güzel dilsizi dillendirir. Su gelir millendirir, çayırı çimlendirir. Benim sevdiğim güzel dilsizi dillendirir. Leyla Leyla yavaş yürü, bir yudum su aşkın öldürür beni. Leyla Leyla yavaş yürü, bir yudum su aşkın öldürür beni. O yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı? Ben eskere giden de kızlar ağladınız mı? O yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı? Ben eskere giden de kızlar ağladınız mı? Murat. Yaylanın yolundayım, Gürgen'in dalındayım. Yaylanın yolundayım, Gürgen'in dalındayım. Anay beni sorarsa yarimin yanındayım. Anam beni sorarsa yarimin yanındayım. O yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı? Ben eskere giden de kızlar ağladınız mı? O yaylalar yaylalar çimeni bağladınız mı? Ben eskere giden de kızlar ağladınız mı? Giydim bozillerimi, gel bağla bağlarımı. Giydim bozillerimi, gel bağla bağlarımı. Açtım da gidiyorum Sivas'ın dağlarını. Açtım da gidiyorum Sivas'ın dağlarını. Ağlama anam ağlama, karaları bağlama. Ben eskere giden de ciğerini dağlama. Ağlama anam ağlama, karaları bağlama. Ben eskere giden de Yerini dağlama. Kaynanamın evleri limon limon, gül kokuyor elleri limon limon. Kaynana gel kaynana limon limon, gel oturak yan yana limon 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 portakal portakal, gel bu gece bizde kal bizde kal. Limon limon portakal portakal, gel bu gece bizde kal bizde kal. Kavurma koydum tasa, doldurdum basa basa, doldurdum basa basa. Benim yarim çok güzel, acıcık boydan kısa, acıcık boydan kısa. Haydi haydi hopla geldi gel gel, fistanını topla geldi gel gel. Haydi haydi hopla geldi gel gel, fistanını topla geldi gel gel. Araza vurdum testi, vay lelli vay lelli, araz bulandı geçti, vay lelli vay lelli. Eğildim mendil ağla, vay lelli vay lelli, yarim yanımdan geçti, vay lelli vay lelli. Eğildim mendil ağla, vay lelli vay lelli, yarim yanımdan geçti, vay lelli vay lelli. Araza ya huysuza, vay lelli vay lelli, kaç gündür uykusuza, vay lelli vay lelli. Girsen yarim koynuna, vay lelli vay lelli, elim durmaz suysuza, vay lelli vay lelli.
Dostlar kusura bakmayın, sesim el vermiyor. Aziz Başkanım affına sığınıyorum. Vallahi sesim el vermiyor. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.
Sevgili Gökhan Kılıç'a çok teşekkür ediyoruz efendim. Hasta haliyle geldi. İşte Sivaslılık da bunu gerektirir. Eyvallah. Efendim şimdi nereye gideceğiz biliyor musunuz? Halil Söyler'in memleketine. Zara'mıza gideceğiz efendim. Zara'ya doğru gidiyoruz şimdi. Lütfen kalabalıktan ayrılmayalım. Divriği ekibimize, belediye başkanımıza ve Divriği'den gelen kıymetli misafirlerimize tekrar hoş sefalar, sefa kademler getirdiniz diyoruz. Ve şimdi sırada Zara programımız var efendim.
Başkanımla gel başkanım. Nasılsın, iyi misin başkanım?
Aa.
Sağ olasın. Sağ olasın. Teşekkür ederim başkanım. Buyurun buyurun, siz ayakta kalmayın. Başkanla geldi de çekeceksin.
Yok beraber başkan.
<laughs> Tamam başkanım. Sen buyur ayakta.
Hazır. Evet efendim. Şimdi de Divriği programı bitti. Zara programı başlayacak. Sayın Başkanım da hemen hazırlar burada. Birazdan zararları ağırlayacaklar. Sayın Başkan, hayırlı olsun diye.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, burada Ankara'da Keçiören Fatih Stadyumunda Sivaslıların, Divriğililerin sesini duyurmaktan çok mutlu olduk.
Evet sevgili misafirlerimiz, Ankara Sivas Dernekler Federasyonumuzun düzenlemiş olduğu başkentte Sivas günlerinin dördüncü ve son günündeyiz.
Bu e, organizasyona ev sahipliği yapan Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mesut Özarslan'a, ki kendisi Divrilidir.
Nasıl, güzel gidiyor mu?
Divriği'ye de çok önemser.
Hep Sivaslı değil mi burası? Bak Sivaslı olmayan almıyoruz ha, ona göre.
Bir defa da geldi, iki defa geldi, ziyaret etti. Bizleri de çok mutlu ediyor bu noktada.
Hoş geldiniz o zaman, sefalar getirdiniz.
Burada Sivas'taki diğer ilçedeki hemşerilerimizle bir araya gelmemiz, kaynaşmamız bizim için çok mutluluk verici.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Siz de hoş geldiniz.
Ben bunu her zaman dile getiririm. Biz Divri'de on altı bin kişiyiz ama Türkiye genelinde, bütün dünyada dört yüz elli bin Divriğili var.
Hoş geldiniz. Özellikle Sivaslı olmayıp da aramıza bugün katılan, bizleri tanımaya gelen bütün misafirlerimize hoş geldiniz, başımızın üstünde yeriniz var diyoruz.
dört yüz elli bin Divriğili'nin sesini, soluğunu, bütün taleplerini, niyetlerini bütün Türkiye'ye duyurmak, burada onların talebini duyurmak, sesini duyurmak bizim için ayrılık mutluluk verici.
Sivas'a hoş geldiniz diyoruz efendim. Evet, biz Sivaslılar olarak memleketin her tarafı bizim diyoruz.
Bu noktada federasyonumuza çok teşekkür ediyoruz.
Nereli olursa olsun yeter ki insan olsun diyoruz.
Böyle güzel bir etkinlik düzenlediği için. Kardeş ilçemiz, komşu ilçemiz Zara Belediye Başkanımız da burada.
Evet, Zara programımız var biraz sonra.
Onlarla birlikte burada olmak bizleri çok mutlu ediyor. Çünkü bu organizasyon siyaset üstü bir organizasyon.
Kıymetli misafirlerimizi, standlar arasında gezen bütün misafirlerimizi protokol alanımıza davet ediyoruz.
Bütün Sivaslıların bir arada olması bizim için mutluluk verici.
Evet, şimdi bizim programımız başlıyor. Divriği programımız bitti. Sayın Başkanım da güzel bir e, program icra ettiler. Emeklerine sağlık. Bu organizasyonun da emeği geçen tüm hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Sivas'ın hem Ankara'da hem Türkiye'de tanıtım için büyük bir katkı sunuyorlar. Buradan emeği geçen vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Divriği ile Zara komşu bir ilçe. E, kalbi duyguları, birlik ve beraberliği her daim olan bir ilçemiz. Dolayısıyla biz hem Zaralıyız hem Divriğiliyiz.
Peki, teşekkür ediyorum. İyi programlar efendim. Şimdi Zara programıyla devam ediyoruz. Eğer gitmedi.
Evet, teşekkür ediyoruz efendim. Cihan Başkanım selfie çekiyor vallahi Divriği'den belediye başkanımız, Divriği Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Efendim aramızda Pir Sultan Abdal Derneği Etimesgut Şube Başkanı Lale Günay Hanım var efendim ve yönetimi. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. elli sekiz Ankara Erzurum sıfır sıfır bir sıfır altı Fatsa Ankara Yozgat yedi yüz altmış beş, lütfen araçları bulunduğu yerden çekiniz. Zara Belediye Başkanımız geldiler. Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, alanı boşaltıyoruz efendim lütfen. Şu alanı boşaltabilir miyiz rica ederse, rica etsem? Evet, alanı boşaltıyoruz efendim. Rica ediyorum lütfen, istirham ediyorum. Başkanım tekrar hoş geldiniz. Sefa kademler getirdiniz efendim. Evet, kuzeye umut oluyoruz efendim. Kuzeyimiz beş buçuk yaşında, Sivaslı hemşerimiz Kuzey Talipoğlu, D M S kas hastası. Lütfen kuzeyimize de sahip çıkalım, destek olalım efendim. Evet.
Evet, AK Parti önceki dönem milletvekillerimizden Sayın Semiha Ekinci aramızdalar. Sayın Vekilimize hoş geldiniz diyoruz efendim. Evet, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, ASEDEF'imizin kıymetli başkan ve yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli yöneticileri, vakıf başkanları, dernek başkanları, Sivas hemşerilerimiz ve
Şöyle alayım.